Türkiye'de çok fazla kadın kaynakçı yok. Azınlıktayız daha doğrusu. Yani var, bir elin beş parmağını geçmez. O yüzden bunu artırmak istiyoruz dediler. Amacım da bunu arttırmaktı. Bana dediler yapar mısın? Ben de bu şekilde kabul ettim. Öyle ki bana göre iş işlemek gibi, yani örgü örmek gibi. Bilek hassasiyeti ve ince işçilik gerektirdiği için kadınların daha çok yapabileceğini düşünüyorum. Yani bu Türkiye'de az ama amacımız da bunu artırmak zaten. İşin zorluklarına gelirsek evet erkek işi gibi görünüyor ama o şekilde değil. Yurt dışında çok fazla kadın kaynakçı görüyoruz ama ülkemizde az. Kadına çok fazla fırsat verilmiyor, kadın çalışana. Ben zaten oldu bitti istiyordum. Sadece işte imkan verilmiyordu. Fakat dediğim gibi firmalarım bunu bana imkanı sağladılar. Ben de bu imkanı elimden geldiğince değerlendirmeye çalışıyorum. Açıkçası benim ilerideki hedefim kendi kaynak atölyemi kurup birçok kadın kaynakçı personel alıp yetiştirip Türkiye'de kadın kaynakçılar yetiştirip devam ettirmek istiyorum. Önünü açtırmak istiyorum açıkçası. Çok fazla beni destekleyenler var ve bunun için çok fazla da dönüş aldım. Biz de yapmak istiyoruz diye. Ve ben bunun önünü de açıyorum yani yavaş yavaş. Elimden geldiğince firmalar soruyorlar bana, başka firmalar kadın kaynakçı var mı diye, tanıdığınız, bildiğiniz, yönlendirebileceğiniz. Ben elimden geldiği kadar da yönlendirmeye çalışıyorum.